Arkadaşlar biz bir kum boyama yapmıştık Bahar ve Banu Alya ile birlikte. Ama şu etrafın haline bakar mısınız? Daha yerlere dökülenleri size gösteremiyorum. Bahar o makası hemen anneye ver bakayım. Arkadaşlar şöyle bir kum boyama yaptık. Çok da güzel oldu aslında. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bu kadar bir sürü renk var. Şunun şurası açılabiliyor. Acaba biz bunu çıkartıp kenarlarına da bu renkleri dökelim mi?
Anne. Tamam.
Olur mu? Açın bakalım.
Güzel olur. Ama ama sakın tulağını falan bulaşmasın.
Dur ben de şuradan açmaya çalışayım arkadaşlar.
Ben açacağım. Ama şurasını ben açacağım.
Aa, ne yaptınız resmi ya? Dur arkadaşlarımıza da gösteremedim. Sakin olun. Merak etmeyin, hepimiz yapacağız.
Ben açacağım.
Şimdi o arada ben arkadaşlar şu simleri, geriye kalan şu simleri toplayacağım. Bahar kolunuzu çekin. Ay bunlar her renk birbirine karışmış. Gerçekten gökkuşağı gibi bir renk oluşmuş.
Evet.
Şimdi bu rengi arkadaşlar. Bahar öyle değil anneciğim. Hepsini bir araya toplayalım.
Hmm.
Siz şu kağıtları, parçacıkları alır mısınız? Arkadaşlar şu simin güzelliğine bakın ya.
Evet.
Bahar ama senin elbisen öyle çok kirlenebilir. Siz şu kağıtları anneciğim şu kenara koyar mısınız? Bahar Banu'ları bak içine ge- geçiyor anneciğim.
Bunu sana dedim.
Karışıyor hep buralara. Şu kağıtları Bahar'cığım yardım et bana. Şu kenara koy bak, Banu Ali bana yardım ediyor. Ben size doğru veriyorum. Onları atın o tarafa.
Al anne. Anne bayağı bir şey.
Şu resmin üstündeki kağıtları da alın, yapışır yoksa.
Anne.
Tamam o kalsın anneciğim, artık yapacak bir şeyimiz yok.
Anne çıkartınca güzel olur.
Çıkartın, fark etmez. Tamam şu kağıdı da al anneciğim. Tamam şimdi sizden bana o resmi vermenizi istiyorum. Resmi getirin bana.
Anne sığmayacak.
Şu ama bak şunları alın dedim. Bak şu da kopmuş. Şunları da çıkartın. Önemli değil. Çıkartabilirsiniz. Hem böyle daha güzel oldu.
Aa.
Olsun, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar. Bahar onu da tut. Banu Alya. Ben şimdi bunu böyle tutuyorum. Oradaki hayır anneciğim elinle ittir buraya. Dur ya da şöyle yapalım. Şuradan gelmez. Heh. İttir. Kağıdı alam orada. Tamam hadi bakalım dökün. Nasıl olacak?
<laughs> Anne hep senin yüzünden.
Bahar mahvetti ortalığı. Bir dakika. Şimdi sakin olun.
Ay
Sakin olun. Bakın nasıl oluyor.
<gasps> Anne ne yaptın? Havucu oldu. Havucu mu? Hayır havucu oldu.
Durun.
<laughs> Çok güzel oldu.
Arkadaşlar gökkuşağı gibi oldu.
Anne getir.
Baksanıza rengarenk. Şimdi biraz daha hayır bak anneciğim. İyice bak. Hayır hepsini alalım şöyle. Hepsini az önceki gibi toparlayalım. Şu fazlalık kağıtları alın.
Gelin bunları.
Arkadaşlar gerçekten ben de merak ediyorum. Çok güzel oluyor.
Al abla. Ben bu taraftan vereyim.
Siz de resminizin geri kalanını böyle arka planını. Anneciğim şuraya getir hepsini. Az önceki gibi dök. O tarafı da yapalım. Bahar Allah aşkına ne yapıyorsun?
Ama anne öyle olmuyor.
Oluyor işte. Hadi. Tamam şimdi bırakın bakayım. Arkadaşlar şimdi şöyle yaptım ben.
Gerçekten muhteşem oldu. E tamam, bu resim böyle iyi hoş da kızlar buraları kim toparlayacak acaba?
Orada Hiç kimse.
Bahar, Banu Alya lütfen bana yardım eder misiniz?
Anne sana yardım et. Evet, size yardım ederiz.
Gerçekten mi? Tamam.
Anne sen bize bu kadar güzel şeyler aldın. Biz sana neden yardım etmeyelim?
Ay benim akıllı kızlarım. Arkadaşlar siz de annenize yardım ediyor musunuz böyle? Annenizin böyle temizlik konusunda böyle bir aktivite yaptıktan sonra ortalığın toparlanması konusunda yardım ediyor musunuz acaba? Çok merak ediyorum. Bahar ve Banu Alya bana yardım edecek ama kaçtılar mı yoksa? Ha, geldiniz mi?
Yok.
Bahar'cığım onu hiç bulaştırmayalım. Bak şimdi anneciğim ben pratik bir yöntem söyleyeceğim. Şimdi ilk önce bu kağıtları toplayacağız. Hepsini şu poşetin üstüne koyalım. Onların hepsini çöpe atalım. Sonra süpürgeye getirelim. Siz süpürgeyle süpürmeyi çok seviyorsunuz ya. Banu Alya? Banu Alya çok seviyor. O zaman sen de silmesini yaparsın, olur mu?
Ben silmesini istiyorum.
Şu Bahar, anneciğim şu simi de yerine koy. Her şeyi yerine koyalım. Banu Alya sen onları anneciğim çöpe at. Burayı toparlayalım. Sonra da ben makineyi getireyim size. Banu Alya süpürgeyi getirdim anneciğim. Dur ben şu ucunu takayım. Neredeydi bunun ucu ya? Heh. Bekle anneciğim.
Ben ne yapacağım?
Anneciğim sen de masanın üstünü cifleyeceksin. Her yeri zaten boyama kalemiyle de boyamışsınız masanın üstünü. Belki bir daha boyama yapmazsınız masanın üstünde.
Anne cip nerede?
Arkadaşlar her yere baksanıza ya. Hem de tükenmez kalemle boyamışlar.
Anne.
Dur kardeşine süpürme işi bir bitsin. Sonra da anneciğim senin cifini getireceğim. Süpür bakalım Banu Alya. İlk önce masanın üstünü alalım. Dur şurasıyla. Dur anneciğim. Tut şurayı. Şuraya ayağını bastır. Hayır hayır oraya ayağını bastır ucuna. Ucuna ayağını bastır. <laughs> Hayır şuranın ucuna. Tamam. Bununla çek. Bununla böyle çek. Hem daha eğlenceli olur. Aa bak bak nasıl gidiyor Bahar. Çek anneciğim çek. Bak şurada daha çok var. Oraları çekebilirsin. Dur. Heh, hadi bakalım. Aa Banu Alya süpürüyor her yeri arkadaşlar. Hadi.
Ben mi?
Ama sen en başta süpürgeyi sevmiyorum dedim. Banu Alya kaptı o yüzden.
Anne. Anne ben
Şunları da al. Her yeri süpürüyor. Banu Alya bak burada da çok var. Buraya da gelebilirsin. Bahar dağıtmasana ya. Anneciğim dağıtma.
ben de izliyorum ama.
Arkadaşlar şu kum boyamamızı ben şöyle kenara koyacağım. Bahar'cığım bak yere hep balonları atmışsınız anneciğim. Onları toplar mısın? Başka bir günde güzel şöyle su balonlarını patlatmalı video yaparız. Çek Banu Alya, çek anneciğim gel. Getir bu tarafa bak şurada da çok var. Banu Alya oradan gelemezsin, şuradan gel. Gel. Anneciğim bak burada da çok var Banu Alya. Burayı da al bak.
Ben topladım.
Bahar sana hepsini topladı biriktirdi anneciğim. Bahar anneciğim sen de mutfaktan cifi getir. Bir de şey bulaşık süngerimiz vardı ya. Onu getir. Çünkü cifleyeceksin masayı her yerine. Baksana. Her yer ne olmuş. Anneciğim dur. Her yeri almamız lazım arkadaşlar ya.
Anne ben alayım.
Banu Alya bak yerlerde hep küçük küçük şeyler var. Onları da al anneciğim sen. Banu Alya bitti mi kızım?
Bir tane
Aferin sana arkadaşlar. Gerçekten bütün simleri bitirmiş Banu Alya. Getirdin mi? Getir anneciğim getir. Bak şöyle yapacağız.
Baba.
Anneciğim bunun ucu açık. Arkadaşlar çünkü ucu kurumuştu. Kuruduğu için ben de böyle açtım mecburen. Banu Alya onu süpürgeyi kapat anneciğim artık. Ablan şuraları şöyle güzel bir çiftlesin.
Çok mu oldu ki?
Ay şuralarda birazcık sim kalmış ama artık Bahar onları sen halledersin.
Hı hı.
Cifle anneciğim cifle.
Anne elim. Ama.
E o zaman yap, elim deme.
Anne kapanmıyor.
Aa nasıl çıkar? Ay Bahar nasıl kafam rahatladı. Süpürgenin sesi ne kadar fazlaymış meğerse ya.
Evet ya.
Bahar kollarına dikkat et anneciğim.
Kafam patladı.
Elbisen cif olacak.
Anne gerçekten kafam patladı ha.
Gerçekten benim de kafam patladı. Banu Alya sen de bir tane el bezi getir anneciğim. Ablandan sonra silersin burayı.
Ben sileceğim. O çok şey yaptı.
İyi tamam sen sil.
Burada elleri var.
Sana yardımcı olması için demiştim ben. Bahar bak şurada da az bir siyahlık var. Oraya da cif döktüm.
Ben de dökeceğim.
Banu Alya ablam bile dökmedi bunu. Çünkü anneciğim ağzı açık çok dökülüyor. Bak şurada da bir sarılık var. Oraları da cifle.
Ben ne yapayım?
Banu Alya'cığım sen de şu diğer kalan her yeri süpüreceksin. Bu odanın her yerini sen süpüreceksin, tamam mı? Ablam masayı bitirsin, ondan sonra bu odayı komple sen silece, ay süpüreceksin. Yerler silinecek daha.
Anne tamamdır.
Bahar'cığım bak her yer daha bir sürü lekeler var bak. Şurada siyahlık var.
Evet burada da var mesela.
Dur.
Bakın.
Her yerini silmemiş arkadaşlar Bahar. Üstün körü bir iş yaptı.
Anne burada da var.
Masanın her noktasını yapman lazım. Bahar nereye kayboldu? Aa, arkadaşlar Bahar iş daha fazla yapmamak için kaçtı herhalde. Bilmiyorum ama Banu Ali bu işler bize kaldı.
Açmadım, el gözü getirdi.
Aferin benim kızım arkadaşlar, günahını almışım. Hadi bakayım tertemiz yapalım. En sonunda arkadaşlarımıza bu odayı nasıl temizledik, nasıl böyle her yerini düzenledik gösterelim, olur mu? Sonunda temizliğimiz bitti. Bahar ve Banu Ali biraz yoruldu. Banu Ali şu an ayakta uyuyor arkadaşlar. Şöyle sandalyelerimizi falan masanın üstüne koyduk. Yerleri süpürdük. Etrafı toparladık. Şöyle bir yazı tahtamız vardı arkadaşlar. Onu şöyle e, koltuğun üstüne koyduk ki e, altını daha kolay süpürüp silmek için. Etrafı da arkadaşlar şöyle tozları falan hep aldık. Şunu yanlış yere koymuşuz. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Şurayı da düzenledik arkadaşlar. Arkadaşlarımıza soralım bakalım nasıl olmuş arkadaşlar, salonumuz temizlenmiş mi?
Yorumları yazın.
Yorumlara yazın. Siz de annenize böyle temizlik konusunda yardım ediyor musunuz? Hepsini yazın arkadaşlar, bekliyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ne oldu anneciğim? Ne oldu kızım? Anneciğim niye zıplıyorsun sen? Ama bak ben sana sürekli söylüyorum zıplama diye anneciğim. Neren acıyor? Kolun mu acıyor, bacağın mı? Bacağını mı vurdun? Dur aç da bir bakalım, bir dur. Aç bakayım. Aç da bakalım anneciğim, bakmadan olmaz ki. Bir bakayım çok mu acıyor az mı acıyor? Ona göre doktoru çağıralım. Aç anneciğim gel. Aç da bir bakalım aç. Aç da bakalım ama Bahar bakmadan olmaz ki. Bir aç da bakalım.
Anne!
Anneciğim dur bak.
Bahar nasıl kızarmış anneciğim bacağın ya. İnanmıyorum sana ya. Anneciğim niye zıplıyorsun? Bekle hemen doktoru çağıralım ya. Doktor hanım hemen gelir misiniz? Bahar'ın bacağı çok acımış. Aa, kapı çalıyor anneciğim, bekle. Tamam Bahar ağlama anneciğim, dur. Ben şu kapıyı açayım, doktor geldi. Anneciğim tamam gel. Doktor hanım bak, koşun koşun koşun. Bahar bacağını vurmuş. Çok acıyor doktor hanım ya. Ne yapacağız şimdi? Doktor hanım ne vereceğiz Bahar'a?
Aşağı ineyim çünkü o birazcık küçük doktor ya.
Tamam. Hadi yine Bahar in anneciğim, sen in ha. Heh, yat anneciğim dur, yat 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 ay. Tamam Bahar'cığım sessiz ol anneciğim. Aa anneciğim ya dur tamam Bahar ya. Doktor hanım ne yapacağız şimdi? Şurup mu içireceğiz önce? Tamam. Şurubu verin bana, ben şurubu içireyim hemen. Heh. Kaşığımız vardı. Nerede kaşık içinde? Heh. Bahar anneciğim sakin ol, şimdi bu kaşıkla şurup vereceğim, tamam mı?
Acıyor.
Tamam anneciğim geçecek şimdi.
Acıyor. Acıyor.
Tamam aç anneciğim, aç şurubu bir iç. Ha, heh. Şunu koyalım içine geri. Bahar nasıl anneciğim, biraz geçti mi? Nasıl? Bacağın geçti mi anneciğim?
Evet birazcık geçti.
Ha iyi.
Acıyor, acıyor, acıyor.
Anneciğim tamam geçmiş diye birazcık. Doktor hanım ne yapacağız şimdi?
Acıyor, acıyor, acıyor.
Ay Bahar anneciğim dur, bacağını hareket ettirme doktor hanım herhalde oraya pansuman yapacak şimdi. Dur anneciğim.
Aa, acıyor.
Bahar tamam anneciğim sakin ol, dur geçiyor baksana. Dur anneciğim sakin ol Bahar.
Acıyor.
Bahar anneciğim tamam sakin ol. Doktor hanım şimdi ne yapacağız peki?
Acıyor.
Anneciğim dur tamam dur.
Acıyor. Acıyor.
Anneciğim bir dur dur. Dur anneciğim doktor hanım onu koydu bak yapıştırıyor anneciğim dur. Dur şurada bir tane bandımız vardı. Şu banttan biraz daha keselim. Doktor hanım keselim de yapıştıralım Bahar. Anneciğim acıyor mu hala?
Bak doktor çıkarttı bak.
Doktor hanım onu da mı yapıştıracağız şimdi? Ay Bahar.
Aa, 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 aa,
Anneciğim tamam sakin ol. Yapıştıramıyor doktor Bahar. Anneciğim dur sakin ol. Hareket etme bak yapıştıramadı doktor hanım. Heh, anneciğim tamam elleme.
Acıyor, acıyor.
Ah, ay elleme demişim Bahar. Anneciğim ayağını kıpırdatma tamam bak. Şimdi ne yapacağız onunla? Pansumanı devam mı ediyoruz doktor hanım? Ağzında bir şey yok ki ama doktor hanım. Ağzında hiçbir şey yok. Bahar senin ağzında bir şey var mı? Ne yapıyor bu doktor? Ay doktor hanım dişini niye çekiyorsun?
Anne bakalım doğrudan
Hii, ay anneciğim geçmemiş baksana bu bantta. Ne yapacağız dok? İğne mi? Ay Bahar anneciğim dur sakin ol. Bahar Alya doktor buraya yapacaksın oraya değil. Bahar Alya. Bahar Alya buraya. Doktor <laughs> doktor buraya yapacaksın. Sinirli doktor nereye yapıyorsun? Bahar, aa, Bahar ay anneciğim acıdı mı?
Acıdı.
Tamam dur Bahar sakin ol. Nereye gidiyorsun kızım? Doktor iğne yapamadı sinirlendi doktor gel buraya.
Bahar bandın düşecek anneciğim, otursana yerine. Kızım bandın teki nerede? Otur şuraya. Doktor hanım. Doktor hanım lütfen hemen şuraya bir iğne mi ne yapıyorsanız yapın. Bahar otur anneciğim lütfen anneciğim otur. Hemen doktor hanım işini yapsın anneciğim. Doktor hanım lütfen iğneyi hemen yapın da iyileşsin Bahar.
Ya.
Bahar anneciğim dur kaçırma dur ben bacağını tutayım doktor hanım hadi vurun. Bahar dur anneciğim doktor vuracak dur. Bahar dur anneciğim dur.
Acıyor, acıyor, acıyor.
Hadi doktor hanım yapın. Aa, Bahar anneciğim tamam sakin ol. Aa, <laughs> ne oldu? İğne, iğne nerede?
Yapayım ben.
İğneyi mahvettiniz. Allah sizi ne yapmasın ya. Yaramazlar size.
Bak yaparım bak. Anne ne oluyor?
Anneciğim dur.
Çok acıyor.
Çok mu acıyor anneciğim? Kıyamam. Çok kötü olmuş ya. Ay yavrum ağlama. Çok üzülüyorum sana Bahar. Ay yavrum yapma ne olursun. Tamam aşkım tamam geçiyor bak.
Aa, anne ağzıma vurdu. Anne ağzım kanıyor. Anne. Anne dişim kanıyor.
Ne oluyor kızlar gene? Ne oluyor?
Dişim kanıyor.
Ne oldu kızım? Hii, ne oldu Banu Alya? Ne oldu dişine seni? Bahar nasıl vurdu? Nereye vurdun?
Anne buraya.
Ya kızım yat bakayım.
Burası tahtaydı.
Anneciğim aç bakayım sen nasıl vurdun ya? Mahvetmişsin. Hii, her yerin kanıyor Bahar. Ne yapacağız şimdi yavrum?
Evet.
Gel bakayım gel. Gel şu koltuğa bir yat bakayım çabuk. Şu koltuğa bir yat.
Tamam.
Yavaş yavaş. Yavaş şuraya yat yavaşça. Yavaş yat dur. Düşecektin gene dur. Yat bakayım yat. Yat.
Çok acıyor.
Dur yavrum bakayım dur. Dur bakayım. Ay çok kötü olmuş. Ben şimdi bekle burada. Ben şimdi suyla bir bez getireceğim. Selpak getireceğim. Burayı temizleyeceğiz tamam mı?
Tamam.
Tamam bekle sen burada. Ay şuradan hemen azıcık bir su koyayım bir kaseye de şu çocuğun ağzını temizleyeyim. Mahvolmuş çocuğum ya. Uf, ay bu da düştü yere. Şu suyu alayım da bir de selpak alayım. Uf çocuğum çok kötü olmuş ya. Geliyorum kızım geliyorum. Geliyorum yat Bahar sakın kalkma. Temizleyeceğim şimdi tamam mı?
Tamam.
Dur anneciğim ya acıyor mu çok?
Evet.
Dur. Dur anneciğim. Azıcık şöyle serpa şu suya batırayım. Heh. Ay Bahar çok kötü olmuş ya. Anneciğim ya niye böyle oldu bu? Dur bakayım. Ay acıyor mu Bahar çok?
Evet.
Anneciğim ya doktora mı gidelim yoksa? Doktora gidelim mi?
Evet. Anne çok Evet.
Ha? Hii, Bahar çok kötü olmuş baksana anneciğim ya.
Bakayım.
Hii, dur dur anneciğim dur. Dur silelim iyice anneciğim. Anneciğim dur.
Anne ne oluyor?
Çok acıyor.
Çok mu acıyor anneciğim? Kıyamam. Çok kötü olmuş ya. Ay yavrum ağlama, çok üzülüyorum sana Bahar. Ay yavrum yapma ne olursun. Tamam aşkım tamam, geçiyor bak, yapıyorum. Tamam aşkım. Ay Bahar çok kötü. Dur azıcık ıslatalım. Dur yavrum dur. İyice silelim dur. Ay her yere bulaştı bu ya. Anneciğim böyle olacak gibi değil. Doktora gidelim mi?
Evet.
Tamam doktora gidelim anneciğim. Doktor baksın bir de, tamam mı? Tamam aşkım dur, ağlama ne olursun. Tamam aşkım tamam. Allah'ım ne yapacağız dur. Bahar dur anneciğim, şey yapalım. Gidelim o zaman doktora, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel anneciğim, gel doktora gidelim gel. Montumuzu giyelim hemen.
Evet.
Yavaş yavaş anneciğim, yavaş yavaş yavaş.
Anne hemen gidelim.
Hadi.
Çok kötü dişim.
Tamam tamam yürü anneciğim yürü. Anneye bak bakayım dur. Acıyor mu hala anneciğim?
Evet. Anne çok acıyor dişim.
Tamam tamam kızım dur. Dur montunu bulalım da dur. Neredeydi senin montun?
Tamam.
Tamam tamam.
Oradaydı.
Hemen giy, hemen giy anneciğim çabuk. Çabuk anneciğim, acıyor mu Bahar ya?
Evet.
Hemen gidelim doktora da bir baksınlar sana, tamam mı?
Tamam. Çok acıyor.
Tamam yavrum ne olursun yapma böyle, ben de çok heyecanlanıyorum. Tamam hemen gidelim, önünü çekelim de, tamam mı?
Tamam.